Ben Şeyda, 23 yaşındayım. Aslen İzmir doğumluyum. Aydın'da ikamet ediyorum. Aydın merkezde meydanda ihtiyaç sahiplerine ulaşsın, yani buralara gelsin diye ilk 2 gün, 3 gün kıyafet topladık, erzak topladık. Sabah oradayım, sabah gidiyorum, akşam geliyorum. Akşam gelince kafamı koyduğum yastık yani beton gibi. Aklıma burası geliyor. Bakıyorum, düşünüyorum, acaba gerçekten bu kadar kötü mü vesaire mi? Nasıl gidebilirim, ne yapabilirim? Valilik izni aldık. İzin gelince de bir anda otobüse bindik. Kendimizi burada bulduk. Daha önce Kızılay'la bir bağım, bir yol kesişmem olmadı bu yaşıma kadar. Ta ki bu depreme kadar. Evet, sağlıkçıyım, sağlıkçı olarak geldim ama burada istediğiniz kadar doktor olun, hemşire olun, psikolog olun, ne olursanız olun. O feryat, o yürekten çıkan feryadı hiçbir doktor, hiçbir sağlıkçı, hiçbir şey, hiçbir kuruluş, hiçbir şey dindiremiyor. Burası çok başka bir yer. Bunların hepsi gerçek. Evet, çoğunu gördük ama filmde, ne bileyim, dizide. Bir umuttur diye bekliyoruz. Umut, umut kelimesi benim için 23 yaşıma kadar burada anlam kazandı. Çok bir şey yok aslında söylenmesi gereken. Burası felaketin eşiği. Dayanabildiğimiz kadar buradayız. Kimsenin kalbini kırmamanız gerektiğini. Çünkü gerçekten ölüm, felaket, ayrılık bunlar ne zaman gelecek? Hiç belli olmuyor. Evinizi milyonlarla donatın. En iyi markadaki koltukları, en iyi markadaki halıları, battaniyeleri onları alın. Ama bu apartmanlardan çıplak ayakla çıkacaksınız.